Bir müminin İslam'dan başka derdi olmaz. Eğer İslam'dan başka dertlerin var ise daha müminlik vasfına ulaşamamışsın demek. Hala bocalıyorsun demektir yani. Benim şu derdim var, benim... Senin tabii sıkıntın olacak, tabii ki derdin olacak. Sen şunu söyle. Senin İslam diye bir derdin var mı? İslam diye bir derdin var mı? Bir sıkıntın var mı? Allah'ın rızasını kazanmak diye bir derdin var mı? İşte bak, gerçek dert budur. Senin o dert zannettiğin, sıkıntı zannettiklerin başkaları için nimet. Adam doğmuş annesinden belden aşağısı hiç yok. Senin ne derdin olacak? Adamın belden aşağı ayaklar yok. Yani öyle doğmuş, ne suçu var? Yani çocuk değil miydi, bebek değil miydi? Ne günah işlemiş? Sen ne derdin olacak? Hocam diyor benim bu sıkıntım var. Senin bir sıkıntın yok ya. Sen yemek yiyebiliyorsun, affedersin tuvalete gidiyorsun ya. O bile bir nimettir. Ayakta geziyorsun. Yediğinin lezzetini alıyorsun. Sen ne istiyorsun ya? Ne zannettin burayı? Sen burayı cennetten bir köşe mi zannettin? Peygamberimiz işte burada rahat aramayın diyor. İşte eğer başına gerçekten sıkıntı, hastalık, bela, musibet var ise eşittir sen hakiki bir Müslümansın demek. Kimde bunlar yoksa demiş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, bu münafık.